Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bugün sizler için İstanbul Fuar Merkezi'nden ve tabii ki sektöründe lider ve öncü bir firmadan Havrano doğal ürünlerden sizler için seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda işletmecimiz Sayın Funda Çetin Hanımefendi bulunmakta. Bakalım birbirinden farklı, birbirinden faydalı sirkelerimiz doğal ve organik. Bunlar hangi alanlarda kullanılmakta? İnsan sağlığı üzerindeki etkileri nelermiş? Ben tabii ki işletme yetkilimden Funda Hanım'dan müsaadenizle öğrenmek istiyorum değerli izleyicilerimiz. Öncelikle merhabalar Funda Hanım, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. İyiyiz. Sizler?
Bizler deyiz efendim. Çok mersi. Sizler de hoş geldiniz fuarımıza, fuar alanımıza. Bizler tabii ki bu farklı ürünlere birazdan değineceğiz. Sizler bu ürünlerimizi burada ev sahipliği yapmaktasınız. Bizler öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Eşim ve ben Havrano'yu 4 yıl önce kurduk. 4 yıldır sirke sektöründe zeytinyağı, ekşi, çeşitli ürünler üretiyoruz ama özellikle sirke sektöründe iyi şeyler yapmaya çalıştık. Doğru sirkeler üretmeye çalıştık. Başarılı da olduğumuza inanıyoruz. Artık sektörde yavaş yavaş belli yerlerde birçok noktada görünüyoruz. Sirkelerimiz %100 doğaldır. Bütün meyveler önce şarap, şaraptan da sirkeye mayalanır. 4 ila 1 yıl arasında olgunlaşmaları sağlanır. Dolayısıyla insan sağlığı için vazgeçilmez olması gereken ürünler. 14 çeşit sirkemiz var şu anda. Bunların içinde nar sirkesi, incir sirkesi, mandalina sirkesi, vişne sirkesi, kiraz sirkesi, hurma sirkesi, zeytin sirkesi ki zeytin sirkesi dünyada ilktir. Ya da
Yani her sebze ve meyveden burada sirke elde edebiliyorsunuz. Funda Hanım bizlere çok değerli bilgiler aktardılar. Sizler de eğer biz de sağlıklı yaşamak istiyoruz diyorsanız doğal ürünlerden vazgeçmeyin. Tabii ki tercihiniz de bu ürünlerde Havrano olsun diyoruz.